Girisimci Muhabbeti'nin yirmi sekizinci bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Barış Periskop'la bölümü çekmeyi bırakabilirse başlayabileceğiz.
Her bölümün başında aynı şeyin olması çok sıkıcı değil mi ya?
Ya ama ben istemiyorum Periskop'la çekilmek.
Yapacak bir şey yok artık. Yayın yapan bir insansın.
Yani peris-, Periskop'ta yüzümü eskitmek istemiyorum yani Barış.
İyi. İyi dur gel beraber yüzümüzü eskitelim.
Her neyse, o zaman şeyi konuşalım.
Hı.
Bu bölümde ne konuşacağız?
Bu bölümde ne konuşacağız?
Biraz e, bölümün kişisel olmasını istiyor Barış. Yani böyle kişisel konulardan bahsedelim.
Evet, ben şeyi fark ettim.
Eskisi gibi.
Yani yavaş yavaş gitgide böyle daha genel konulardan bahsediyoruz. Yani konular şey değil, alakasız değil ama bizden uzaklar nispeten. Ne bileyim, Apple'dan bahsediyor olmak beni çok heyecanlandırıyor. Heyecanlandırmayan şeyden bahsedince de bence çok ilginç olmuyor. O yüzden sanki biraz daha eskiye dönüp şeyden bahsetsek daha iyi olacak gibi gözüküyor.
Hmm. Ee, okey o zaman. Seni heyecanlandıran bir şeyden bahsedelim mesela.
Evet işte sen geldiğinde ilk ben sana ne sordum mesela? Bu heyecanlandırmaktan kastımız olarak.
Ya mesela bu zaman, bu aralıklarda ne oynuyorsun?
Aynen. Çünkü biz eskiden iyi oyunlar oynardık.
Evet.
Oynardık. Yani hem iyi oyunlar oynardık hem iyi oynardık.
Oyun, iyi oynardık.
<laughs> Eskiden.
<laughs> Fakat iyi yedik gibi. Fakat iyi oynadık şeklinde.
<laughs> Nereden nereye?
Ee, ya bu aralar e, çok fazla oyun oynamıyorum. Sadece işte şeyi e, Schafer'ın yeni oyununu indirdim. Broken Age diye bir oyun. Belki duymuşsundur.
Yeni mi oyun bu arada?
Yeni değil ya. Bayağı oldu aslında. Ama galiba PlayStation'a yeni düştü.
Hmm.
Ondan dolayı aldım.
Hı hı.
Ee, işte şey, e, Schafer, e, Grim Fandango'yu yapan adam. Çok ünlü bir herif.
Yes.
E, ne kadar Kickstarter'dan para aldı bu oyun için hatırlamıyorum ama bu da Kickstarter destekli bir oyun.
Bakabiliriz.
E, hatta bir bakayım bir yandan. E, bayağı şey, e, eski böyle point and click dediğimiz, yani böyle, böyle mouse'unuzla gidiyorsunuz. E, eski oyuncular bilir işte Larry ya da işte Monkey Island falan filan ya da Broken e, Sword kıvamında bir oyun.
Hı hı. Hı hı.
E, işte hikaye şöyle, iki tane farklı karakter var. E, ben daha sadece birini oynadım. Birisi böyle bir orta çağ e, köyü gibi bir yerde yaşayan böyle bir kız. E, köye her e, yıl bir tane canavar geliyor ve o canavara e, bakire kızları şey yapıyorlar. E, ama böyle aslında klasik bir hikaye ama şey oluyor.
Klasik bir hikayeymiş.
Hani e, kızları böyle oraya veriyorlar, e, herkes ağlıyor falan filan gibi bir durum değil. Böyle bayağı bir festival yapılıyor.
Hı.
Kızlar güzel güzel giyindiriliyor.
Daha da canice yani.
Evet, <laughs> aynen.
Hı hı.
Canavarın önüne bırakılıyorlar.
Herkes mutlu.
Sonra işte bu kız da böyle gelip şey falan diyor. Ya Bence bizi bu kızları vermemeniz lazım. Şey, canavara vermemeniz lazım yani. Bence biz bu canavara karşı dövüşelim, savaşalım falan diyor böyle. Herkes de böyle he he tabi tabi falan filan diyor. Ondan sonra kız kaçıyor canavardan.
Sanki öyle bir şey olabilirmiş gibi.
Tam orada şu anda oyunu bıraktım yani.
Ha.
Hani oyunu gerçekten iki gün önce indirdim ve bir, bir gün oynayabildim.
Ha.
Ee, böyle bir oyun. Ee, bir tane daha karakter var. Anladığım kadarıyla böyle bir onu bir onu oynuyorsunuz falan filan gibi bir şey var. Ee, ama eskisi gibi şey oynayamıyorum yani. Bir ara mesela deli gibi, evet.
Yoğun oynayamıyorsun değil mi?
E, bir ara aynen.
Ne oldu bize ya?
Aynen yaşlandık galiba. Zaten neredeyse otuz yaşına gelmek üzereyim. Acaba hiç oyun oynayamayacak mıyım falan diye böyle bir kafayı takmış durumdayım yani.
Evet. Hmm, bilmiyorum ya. Bence bir dönemden geçiyoruz böyle.
Derken böyle arkada e, şey bir e, PlayStation ve böyle dev bir ekran duruyor ama.
Ama ona rağmen biz burada oturup bunu yapıyoruz düşün yani.
Aynen ve oyun oynadığın odada bir sürü çamaşır vardı Barış. Onu gördüm.
Evet ya, ne yazık ki bazen bazı günlerde oynadığım, oynadığım yerler böyle kapılıyor ve ben buraları sürülüyorum. <laughs> Buralarda yaşamak zorunda kalıyorum.
Yani işte
Yok ya, ben oynuyorum, senin gibi değilim. Ben hiç olmazsa biraz daha tutarlıyım. Sen biraz daha yenilikçisin. Ben biraz daha tutucuyum bence o konuda. Ben gidip en eski oynadığım oyunları tekrar tekrar oynayabiliyorum yani.
ne oynuyorsun mesela?
Ya şu anda bir tane arkadaşımla yaklaşık belki üç yıl oldu ya, üç yıldır Football Manager oynardık. Yani eskiden oynardım zaten. Şimdi üç yıldır onunla oynuyorum. Ve en son yani arada bırakıyoruz tabii ki iki üç ay hiçbir şey yapmıyoruz. Çok sıkıldığımız için. Ama ondan sonra tekrar bir gün oluyor. Evet ya falan deyip tekrar başlıyoruz. O anların içindeyim ya. Şu anda her akşam Football Manager oynadığım bir e, arkadaşım var. Oturup iki saat üç saat oynuyoruz işten geldikten sonra. O bayağı zamanımızı alıyor. Onun dışında eğer o yoksa ortalıklarda gidip Dota oynuyorum.
Hmm.
Dota'yı da biliyorsun yani ne kadar zaman alabilecek bir şey olduğunu.
Aynen. Yani tamamen karpal tünel e, hastalığı için bir numaralı oyun yani.
Yani evde olduğum vakitlerde.
Tık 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 tık.
Öyle elim artık şöyle çıtlar oldu ya şöyle yaparken.
Böyle tek yaptığın şey böyle bir sürü kez kliklemek ve yani böyle şey gibi bir tane Cookie Clicker diye bir oyun var.
Tıklamak. Yani klikleme oyunları aynı. Evet.
Şahin e, Şahin belki hatırlarsınız daha önceki bölümlerde işte Elemental diye bir oyun yapmıştı. Onun hakkında konuşmak için çağırmıştık. Bayağı Cookie Clicker diye bir oyun var. Böyle bir cookie var. Üzerine basıyorsun ve böyle cookie çıkıyor içinden. <laughs> Ve böyle ne kadar fazla cookie toplarsan o kadar fazla şey satın alabiliyorsun falan gibi.
Ya öyle.
Dünyanın en saçma oyunu. Ee, ve ben böyle bir, bir gün sekiz saat falan oynadım bunu.
Al işte yani. O yüzden
Çünkü böyle farklı şeyler oluyor sürekli, farklı farklı şeyler çıkıyor.
farklı şeyler. Bu sefer ne çıkacak?
Ne olacak acaba falan diye. Aynen. Bu dünyanın en bağımlılık yapan oyunu yani. Aynı şekilde işte şey vardı. Hearthstone vardı.
Ne?
Ben Hearthstone'u e,
Hearthstone'u abartmıştım bak. Ben bıraktım, sen bırakamamıştın. Geri yüklemiştin falan.
aynen bayağı ondan sonra dedim ki ya yeter artık oynamayacağım falan.
Ama ondan sonra neye sardın?
Hearthstone'u
Hearthstone'u bırakıp.
Magic oynamaya başladım.
Ve bu daha da kritikti. Çünkü daha fiziksel bir durum. Gidiyordun, oynuyordun falan yani.
E hala oynuyorum tabii ki Magic.
Al işte devam da ediyor.
Magic, Magic oynuyorum ama biraz o da şey oldu yani iki haftada bir falan oynayabiliyorum. Ama geçen Shine'in evine gittim.
Hı.
İşte böyle uzun zamandır da görüşemiyorduk. O da yeni işe başladı falan filan. İşte şeyde çalışmaya başladı. Gram Games'de çalışmaya başladı.
Ha evet, duydum onu ya. Gördüm yani bir yerde.
İşte e, gittim böyle e, Evde hani çocuğu var bilmem ne falan, hani onları falan görürüm falan diye bekliyorum.
Hmm.
Hayır, yalnız başına oturmuş işte üstünde eşofman, ne yapıyorsun?
Ha,
Şey oynuyorum. Hearthstone oynuyorum.
hadi ya.
Bir de böyle baktım falan on bin gold'u var işte bilmem ne falan.
Ha,
Ne yaptın abi falan diyorum. Böyle bot yüklemiş bir tane.
yok artık. O bile bot yüklüyorsa var ya, şu anda benim bütün şeyim, samimiyetim, güvenim yok oldu ya oyun sektörü.
Evet. <laughs> Bot yüklemiş ve böyle bota oynatıyor sürekli oyunu ve böyle binlerce para kazanmış bilmem ne falan filan. Ben böyle
Düşünsene insanla oynadığımı düşünüyorum ve bota kaybediyorum ben ya.
aynen ve arada böyle mimik falan filan yapmıyor sana falan, böyle sinirleniyorsun falan. Yani niye mimik yapmıyor işte bilmem ne falan diye.
Aa çok kötü ya.
Ya böyle bayağı kafayı yemiş bir şekilde onu oynuyordu. Ee, ben dedim ya Allah kahretsin Hearthstone, bir daha hayatta oynamam. Yani oynadım
Yalnız Hearthstone bir süreden sonra bayabiliyor. Nasıl yani baymamış?
yok ama işte şey oluyor. e, her üç ayda bir böyle expansion pack falan bir şeyler çıkartıyorlar ve böyle çünkü ben bir sürü bilmediğim kart gördüm.
Bilmiyorum ya.
Hatta mekanikler falan değişmiş.
Hmm.
Ya aynen şey gibi yaptı işte. Gerçekten Magic'te her ay üç ayda bir e, yeni deste çıkması gibi.
E tabi. Aynen.
E,
Demek ki ben üç ay dayanamayanlardım. üç ay dayansam o şeye cycle'a dahil olacaktım da.
aa, bayağı fena. Evet.
Neyse dahil olmamam daha iyi. Çünkü para harcamadan bitirdim ben o süreci yani.
Geçen bir tane şey gösterdim. E, Türk oyunu gösterdim. Kickstarter'a çıkmış.
Evet ya, şimdi geçen Naci de bir tane tweet atmıştı.
Hı hı.
Onu da ben retweetlemiştim. Overfall diye bir oyun var Kickstarter'da.
Ha, Pera Games.
Pera Games diyor. Ee, Ben açıkçası ilk bunları e, bir tane soundtrack'tan mı ne oradan keşfetmiştim. Yani çok da inanılmaz bir soundtrack olduğunu düşünüyorum. Yani bayağı beğenmiştim. Ondan sonra oyunu inceleyip baktım ve aa, dedim Türkler yapıyor ve hiç fena gözükmüyor. Neden destek olmayayım?
Ve tabii ki yedi dolar pledge etmişsin sadece.
<laughs> Evet, altmış bir bin doların içindeki yedi dolar benim e, şeyim.
Aa, bayağı şey ne kadar kalmış?
altmış beş bin.
yetmiş, yetmiş saat içerisinde evet arkadaşlar bence kesinlikle des- destek olalım çünkü dört bin dolar bir şey kalmış ve yetmiş saati var.
Evet. Evet aslında ondan yani hem bu oyundan ayrıca bahsetmek iyi olur. Ama bunun fonlanmasına da yardımcı olursak bence çok doğru bir hareket etmiş oluruz. Ee, sadece dört bin dolar kalmış. Olabilecek en iyi şekilde desteğinizi verin. Bence bu adamlar bu işi yaparlar. Hatta Steam'e de kabul edildiler bildiğim kadarıyla. Birkaç tane ilginç adamın da tweet'i var, e, onlarla ilgili. Yani destek olmak lazım.
Şeye benziyor galiba. Ee, Heroes of Might and Magic diye bir tane oyun vardı.
Aynen ilk bakışta ona çok benziyor. Çünkü o e, karşılıklı savaş e, düzeneği aynı.
Hı hı.
Karşı karşıya geliyorsun işte beş altı bilmiyorum sayıyı da yani. Öyle karakterler var. Birbirlerinin büyük olasılıkla counter edenler var. O şekilde gidiyor ama sadece ondan e, ibaret değil anladığım kadarıyla. Biraz daha şey var.
Ya evet biraz da anladığım kadarıyla şey gibi e, biraz böyle fantazi ve işte e, rol yapma öğesi eklemişler.
Konuşmalı kısımları falan da var.
Bir de e, galiba böyle e, kendi kendine otojenere olan bir dünya var ve her seferinde farklı şeyler oynuyorsun.
Hı hı. Özellik falan. Ha evet.
Böylelikle Heroes'da böyle şey vardı. Hep hep beğenilen haritalar vardı.
Hep aynı harita.
Onları falan oynardım. Acaba bunda da şey var mı?
Tabii yani.
E, Hot Seat mi deniyordu ona?
Hı hı, evet, bir sen oynuyorsun bir yanındaki oynuyor.
Evet, bir, evet ya böyle korkunç. Abi hadi hadi falan filan diye böyle.
Of.
O teknolojinin e, getiremediği şeyler yüzünden oluyordu.
Ay ama bence inanılmaz eğlenceliydi. İşte ben ilk defa böyle şey e, evde böyle bira içip e, hot seat e, oyunu oynama falan.
Hmm, yan yana.
İşte bak şimdi şunu yaptı kesin bunu düşünüyor falan filan diye.
Tabii canım.
O çok eğlenceli bir konseptti. Bu bayağı güzel gözüküyor bu arada. Hatta şeyler çok güzel bence. Çizimleri bayağı e, hoş duruyor.
Artlar çok iyi evet.
Yani uğraşılmış, didinilmiş. Zaten Türkiye'de böyle şeyleri kesinlikle desteklemek gerektiğini düşünüyorum.
Aynen aynen. Adamlar bu kadar uğraşıp böyle bir Türkiye'nin içindeyken bu motivasyona ulaşıp bu hale getirebiliyorlarsa bir oyunu bence kesin- kesinlikle desteklenmeye hak ediyorlar.
Evet. Yani seslendirmeyi Amerikalı birine yaptırmışlar zaten şey direkt böyle e, yurt dışı pazara odaklandıkları belli.
Evet, bayağı düzgün bir İngilizce.
E, görseller, çekim falan filan da gayet güzel duruyor.
Tabii tabii. Ya şimdi esas şeyde çıksın, Steam'de çıksın.
Ellerine sağlık.
O zaman da ayrı bir desteklemek gerekecek. Çünkü Steam'deki Green, Greenlight'tan yukarıya çıkmak da bir iş.
Hı hı.
Orada bayağı bir e, oynayıp e, yorum falan bırakmak gerekecek. Neyse o zamanlarda bence tekrar bahsedebiliriz. Bu arada ben herhangi kimseyi tanımıyorum içeriden. E, yani ters bir disclaimer yapalım burada. Kimse bizim de bu konuda iletişime geçmedi ya da bizden bahsedin demedi.
Tabii tabii aynen. Hiçbir fikrim yok Pera Games'in.
Ben gerçekten kişisel olarak beğendiğim için.
E, yani ismini duymuştum ama tanımıyorum gerçekten. Bu arada şey e, gayet yani şimdi bu oyun da başarılı olacak gibi duruyor.
Hı hı.
E, şeyin Gram Games'in e, oyunu Tenten de bayağı başarılı oldu. E, yani bayağı bayağı tuttu.
Hı, onu bilmiyorum.
Ya kesin biliyorsundur bu arada yani. Hani bilmeme ihtimalin yok.
Ten ten.
Çünkü ben metroya her bindiğimde herkes bunu oynuyor.
Hadi ya.
Evet aynen.
Bakayım.
Yani bayağı şey e, direkt e, herkesin oynadığı falan üç milyon aktif e, aylık aktif şeyleri varmış.
Ve ne zaman başladılar buna? Tenten'e?
Bayağı oldu. altı ay önce falan ve şimdi böyle yenisini falan filan çıkarttılar.
Hmm.
Hiç görmedin mi ya böyle şey gibi. Tetris gibi. Böyle sürekli birleştirip böyle şey yapmaya çalışıyorsun. Yok etmeye çalışıyorsun satırları falan filan.
E, ne olunca yok oluyor?
İşte tek bir satırı doldurduğun zaman tak diye hepsi yok oluyor.
<laughs> Adamlar modern Tetris yapmışlar ya.
Evet, yeni yeni bir şeyde. Bence bayağı hoş yani. Hani bir de böyle sosyal şeyleri falan filan var.
Bu arada Tenten dediğimiz şey on on.
on on diye yazılıyor bu arada. Ben ten, ten, ten diye şey yaptım ama.
Evet. Ben Tenten deyince böyle direkt lisans edilmiş Tenten bekliyordum.
Yok ya evet biraz şey isimde böyle bir şey var ama e, bayağı bir başarılı oldu anladığım kadarıyla ve e, Amerika'da başarılı oldu onlar da.
Evet. Küçük bir trik var.
Türkiye'de de, de o kadar fazla bilinmiyor yani.
Hmm.
E, gayet iyi ama yani hani e, güzel bir yani bir, bir bu oyun firması var, bir Pera Games var. En çok bahsettiğim şeylerden birisi bu arada yani sürekli oyunlardan bahsediyorum. Ya bu Kickstarter projesini nereden duydun bu arada?
Hmm. Soundtrack'ini keşfettim.
Nasıl yani?
Soundtrack'inden buralara geldim ve soundtrack'ini çok beğendiğim için aslında oyuna ilgi duydum.
Din, dinletsene. Evet, bugünkü bölümümüzde biraz farklı olarak önden bir konu seçmedik. Ve böyle hani aklımıza ilk gelen şeyleri yaptık ve karşımızda bilgisayar var aslında. Biraz böyle bilgisayardan bir şeyler bakarak yapıyoruz.
Evet ya, daha samimi olsun istiyorum ben.
Aynen.
Bu, bu bayağı iyi ya, bak bunu dinleyin.
Okey. Bayağı efor sarf etmişler ya. Yani gerçekten
Şu arkadaki yağmur sesi falan bile çok moda sokuyor.
Evet. Tabii şey çok önemli yani. Soundtrack çok önemli. Ee, şey e, Monochroma'nın da soundtrack'i bayağı başarılıydı. Hatta ayrı albüm olarak çıktı yani. Şeyden dinleyebiliyorsun. Spotify'dan dinleyebiliyorsun.
Hadi ya.
Evet.
Hak ediyor.
Evet.
Her neyse bunu dinledikten sonra oyuna ilgi duydum. Baktım. Evet, güzel. Fena değil. Sonra
Evet, adamlara da tweet atmışsın zaten. Ee, güzel soundtrack diye.
evet, soundtrack'i ne kadar güzel, hadi gidin destek olun diye tweet atmıştım. Sonra birkaç kere daha tweet attım. Sonra Naci baktım, o da destekliyor. Onu retweet ettim. Şu anda bahsediyorum. Bence yedi dolar dışında üzerime düşen tüm görevi yapmış durumdayım.
Aynen yedi dolar artı podcast'inde e, promote ederek bakalım e, nasıl bir ödül alacaksın adamlardan.
Bahsetmek. Aynen.
Evet, ben de destekleyeceğim bu arada eve gittiğim zaman. E, direkt desteklemeyi düşünüyorum. Bu arada herhangi bir şekilde Pera Games'e bağlantımız yok. E, yani hatta ben Pera Games'in Pera Investment'ın şey olduğunu sanıyordum ama alakası da yokmuş.
<laughs> Evet evet yani sadece gerçekten ses soundtrack'i beğendiğim için şey yaptım.
Aynen ve Türkiye'deki oyun firmalarını desteklemeye devam ettiğimiz için her türlü.
Herhangi kimseyi tanımıyoruz. Aynen, ne kadar şey yedi dolar verdim yani, görüyorsunuz yani yedi dolar da bence e, küçümsenecek bir destek değildir.
Aynen.
E, herkes yedi dolar verse adamlar hedefe ulaşırlar.
Ya oyun sektörü için benim de yurt dışına giden çok fazla arkadaşım var. Mesela Fatih diye bir arkadaşım da bu şey Tom Clancy'nin yeni bir tane oyunu çıkıyor, gördün mü? Ee, bu şey e, hani bir tane hastalık e, böyle bütün dünyayı kasıp kavuruyor.
Hangisi?
Böyle insanlar ya zombi apokalipsimsi, evet, ama şey e, M M O tarzı yani böyle herkesle beraber oynuyorsun.
Hı. F P S mi bu? Zombie Apocalypse.
Ee,
DayZ gibi.
DayZ'e benziyor evet. Ee, şeye e, ya da işte zombili birkaç tane oyun çıktı ya, onlara benziyor.
Hı. Anladım. Çok büyük dünya her yerden.
Evet, çok büyük dünya.
Hani
Herkes hayatta kalmaya çalışıyor. İşte böyle sürekli böyle gıda bilmem ne öyle bir şeyler bulmaya çalışıyorsun falan filan.
hı.
Onun yapımı için e, şey gitti.
Araştırmalı filan.
E, evet ya işte böyle misyonlar geliyor. İşte şurada silah şey varmış, deposu varmış, şurada su varmış, şurada bilmem ne varmış falan diye.
Hı. Raid ediyorsun oraya.
E, gidip oralara böyle şey yapıyorsun ama inanılmaz güzel bir kombat mekaniği vardı.
Hı.
Yani çatışmalar çok iyi. Bir de çok iyi bir şey interaktif motor yapmışlar. Böyle mesela karakter şöyle dururken duvara böyle yaslanıyor.
Hı. Hadi ya.
İşte böyle ne bileyim e, kapının tabii tabii kapının yanında duruyor mesela, kapıyı böyle kapatıyor falan.
Etrafıyla ilişkiye giriyor yani. Ah,
Böyle inanılmaz güzel böyle şey detaylar yapmışlar ve sabah mesela işte şey e, camların üzerindeki buz yavaş yavaş eriyor. İşte akşama doğru o tekrardan orada şey oluyor <laughs> falan gibi böyle inanılmaz bir motor yapmışlar.
buz oluyor. Yok artık ya.
Her neyse oraya şeyle gitti. E, işte firmadan teklif aldı. BioWare yapıyor galiba.
Hı.
E, iPad'inden oyuna bağlanıp e, quadcopter olup böyle şeye e, des-, e, destek olabiliyordun.
Millete şey scout mu olacak? Yok artık. Ya oyun aslında şey bir oyun yani bir sürü device'tan oynanabilir.
Sonra tabii aynen.
Farklı hallerde oynanabilir.
Aynen. Böyle yani saçma sapan iyi bir oyundu.
O çok çekici ya. Yani düşünsene iştesin böyle öğle arası oyunu oynamayı açmaya imkanı yok.
Ama
Öyle bir durumda değilsin.
aynen aynen işte sen böyle şey diyorsun.
Ama iPad'in yanında.
Ya Samican işte şurada bilmem neyi açamadık, bir bağlanır mısın? Tamam abi falan filan deyip ben böyle açıyorum oradan.
Hı.
Ha şuradaymış falan deyip böyle oraya bir şey atıyorum falan.
Abi bize bir el atsana bir saat gibi.
Ama tabii ki bu olmadı. Yapamadılar.
Ya of. Bu kadar anlatıp anlatıp nasıl yapamadılar dersin ya.
<laughs> Ve evet, çünkü e, bayağı böyle bir network ile alakalı galiba bir problem oldu.
Çok büyük beklenti. Of.
E, ve ondan <laughs> dolayı yapamamışlar. Bu arada şey e, Fatih bunu söyleme demişti ama ben <laughs> podcast'te söylemiş oldum.
Gerçekten adamların borsa değerini falan düşürecek olabilirsin şu anda ya.
Allah'tan Türkçe söylüyorum yani İsveççe falan ya da İngilizce söyleseydim aynen yüz kişi dinlediği şeydi.
Evet, Allah'tan bizi yüz kişi dinliyor.
Ama e, evet e, yeni çıkan Tom Clancy oyununda <laughs> iPad'inizle oyuna bağlanamayacaksınız arkadaşlar. Çok üzücü.
Bağlanamayacaksınız. Flash haber. Yeni öğreniyorsunuz.
Ama yine de oyun çok iyi duruyor. Yani gerçekten çok iyi duruyor.
Tam da yani büyük alaka.
Ya hatta yani şöyle bir iki saniye pauselayıp şey yapmak istiyorum. Oyunun e, arayüzünü falan sana e, göstermek istiyorum.
Tonik yazdı yani.
Tom, Tom Clancy yazdım. Hayır, Tom Videos'a gel. The Division, evet.
Bunu izlemiştim ben ya. Çok böyle interaktif olduğunu falan hatırlıyorum.
Bayağı saçma sapan iyi bak, ortasına doğru falan gel. Arayüzleri falan inanılmaz güzel yapmışlar bu arada. Yani e, ciddi ciddi. Her neyse işte en son Fatih ile konuştuğumda e, Fatih şey diyordu işte e, bu iPad şeyle alakalı e, şöyle bir problem varmış işte network'te bir e, yani veri transferiyle alakalı bir problem yaşanıyor falan filan dedi. Ondan dolayı projeyi hani çok zorlayacaktı. Ondan rafa kaldırdık onu.
Hmm.
Ben de bu sırada e, network'le alakalı çalışmaya başladım falan dedi.
Ama yapılabilir bir şey yani.
İşte
Belki şu anda becerememişlerdir ama ileride olur ya. Çok ütopik değil yani.
belki bir update falan filan yapıp ekleyebilirler.
Evet. Ki bence çok iyi bir şey dahil etme.
Ee,
Çünkü yani çoğu insan çalışıyor ve
aynen. Çünkü zaten bu e, çok fazla zaman alan oyunları aslında o tarz şeyler yapmaya çalıştılar. Mesela hatırlar mısın bilmiyorum.
kesinlikle.
World, World of Warcraft'ta şey vardı atıyorum. Oyuna girmediğinde dolan bir bar vardı.
Hı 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 hı.
O böyle çok daha hızlı bir şekilde şey yapmanı sağlıyordu.
Aynen.
Böylelikle bütün hafta çalışıp hafta sonu cumartesi günü biraz oyun oynayan adamı böyle bir gaza getiriyordu.
Aynen.
Aslında o tarz bir etkisi var. Bu arada yani inanılmaz oyun saçma sapan iyi yani. Hani böyle şey e, direkt grafikleri falan arayüzler falan inanılmaz güzel olmuş.
Evet.
Her neyse en sonunda Fatih bu oyunun şeyini almışlar. E, network e, ekibini almışlar.
Hı.
Sonra böyle Fatih böyle oturup bayağı network kodunu baştan yazdım falan dedi.
Of.
Yani böyle hayvan gibi böyle bütün şeyleri baştan yazmış falan.
İyi tecrübe ya. Bayağı iyi tecrübe.
Ya şeyden çok gurur duydum çünkü en sonunda oyunun demo test şeyinde e, işte demo günü yapılıyormuş, böyle içeride oynuyorlarmış falan filan.
Hı hı.
E, oyunun ana yapımcısı gelip böyle Fatih'e teşekkür etmiş.
Vay be.
İşte şey diye ya gerçekten ne yaptım bilmiyorum ama oyun çok iyi çalışıyor yani.
Gurur verici.
Bütün bütün gece oynadık falan, böyle gözlerinin altı mormuş falan adam böyle. Ya böyle duyunca bayağı gurur duydum. Çok güzel bir şey yani.
Çok iyi ya. Gerçekten bayağı iyi. Ne zaman çıkıyormuş peki?
İşte galiba şeyde e, yılbaşına doğru çıkacak. Çünkü tam böyle hani yılbaşında insanlar oynasın diye.
Hmm. Evet, attığı şey gördük yani.
Evet.
Quadcopter dediğin şey küçük alet attı.
Bayağı iyi şeyle, ışıkla şey yapıyor.
Evet, rahatsız ediyor.
Yok ama bu benim dediğim bayağı yukarıdan uçan böyle daha büyük ve bayağı fantastik kendi ayrı e, görseli falan filan vardı ama aynı haritayı görüyorsun.
Daha büyük bir şey. Ha.
Yani çok fantastik bir hayal.
E tabii yani yardım edebilmen için.
Eminim ki böyle yani yapılsa şey olur.
Yok, bu yapılır yani. Mesela ben benim direkt aklıma şey geliyor. G T A geliyor. Yani G T A'da o kadar adam aynı anda çeşitli yerlerden girip oynayabiliyorsa bu da yapılabilir yani, çok ilginç bir şey.
Ya şeyi çok merak ediyorum. Bu arada galiba Facebook yani böyle şey haber konuşmayalım bugün falan dedik ama dayanamadım tabii ki Webrazzi'ye baktım.
Hı.
Webrazzi'de değil birkaç tane daha yerde de vardı. Facebook bir tane virtual reality ile alakalı application, böyle mobil aplikasyon tarzı bir şey yapıyormuş galiba.
Onu duymadım.
Ee, işte şey yani ya gerçekten virtual reality olsun da şunları böyle gözümüze gözlük takıp falan oynayalım artık.
Ya ondan sonra ama çok acayip hallere gireceğiz.
Gerçekten içim çıktı.
Farkındasın değil mi? Yani böyle bir anda böyle kusacaksın. Bir an yanındaki adam vurulacak ve onu kaldıramayacaksın. O o gerçekliğin insanlara ne kadar etki edeceğini tahmin edemiyoruz şu anda.
Evet, zaten işte bu şey e, bu oyunda bile bak mesela adam ateş ederken ekran böyle bayağı bir sallanıyor falan.
Sallanıyor.
Şeyde bu e, yeni PlayStation kumandasında falan da böyle ta- sallanıyor.
E tabii.
İnanılmaz bir etkisi oluyor şey çünkü bayağı bildiğin böyle gerçekten ateş ediyormuşsun falan filan gibi bir hissiyat oluyor.
Evet evet tabii canım.
Ben
Ki bak bunun gideceği, ileride gideceği yer şu bence. Hani biz o gözlüklerden falan bahsediyoruz ya. O gözlükler şuna dönüşecek. Sadece gözlükle kalmayacak. Böyle bütün ne bileyim koluna, bacaklarına böyle küçük pedler bağlayacaksın ve o sana o kas şoklarını verecek ve acıyı verecek falan.
tabii acıyı falan da evet.
O zaman iş işte çığırından çıkabilir. Skynet yani.
Skynet. <laughs> Niye Skynet diyorum? İşte tamamen böyle e, eğlence dünyası.
Ya işte o eğlence nereye gidecek ama böyle işte underground neler yapılacak onlarla yani.
Tabii işte şey vardı bu e, Battlestar Galactica'nın yan dizisi var bir tane. Daha önce de bir bölümde bahsetmiştik. İşte Battlestar Galactica'nın öncesini anlatıyor. Yani o robotların falan nasıl çıktığını.
Hı.
Orada işte aslında o robotların başlangıcı olan firma, robotları üreten böyle bir şey V R, virtual, evet, virtual reality şeyi.
Öyle mi başlıyor? İşte bravo.
Ve bir tane insan kendini klonluyor virtual reality'de.
Hı hı.
Ondan sonra o ruh robotun içine giriyor.
Ve şey oluyor hani yani evet işte yani kendi ruhunu klonlayıp e, virtual reality'ye koyuyor.
Ruh.
Ondan sonra o bir robotun içine giriyor ve o ilk Cylon oluyor işte.
Ha işte.
Ve falan filan gibi işte o e, öyle bir şey vardı ama orada da aynen dediğin gibi şey oluyordu.
Ya İ- iyi, bayağı iyi fütürizm kullanmışlar.
Mesela odalar var gizli.
Hmm.
Böyle sadece o kodu bile görerekten şey yapabiliyorsun. O virtual reality odalarına girdiğinde işte cinayet işleyebiliyorsun falan filan gibi hani böyle şeyler vardı.
Evet.
Bu arada sanki bu bölümü böyle dejavu mu yaşıyorum yoksa daha önce tam olarak bundan bahsettim mi?
E tabii canım. Tam olarak bundan bahsetmiş olabiliriz ya. Şu anda sen deyince ben de uyandım bir anda. Tekrarlıyor olabiliriz kendimize. Ama bak şunu yapmıştık daha önce, böyle daha fütüristik konuşmuştuk. Böyle olsa böyle olur falan filan gibi ama bunun üstünden mi konuşmuştuk ona emin değilim.
Evet. Tamam, bu arada şey hala e, şeyi izlemeye devam ediyoruz. Tom Clancy's Division şeyini. Gerçekten şu arayüz çok yaratıcı olmuş yani.
Evet evet yani çok sade ve anlaşılıyor.
Şey çünkü aynen şeyi mesela normalde e, first person shooter e, ya da işte üç e, üçüncü kişi görü- görüntüsüne sahip e, ateş ettiğiniz oyunlarda aşağıda böyle bir bar olur. Solda canınız olur.
Evet, durmadan.
Sağda böyle silahın tipini ve işte kurşununu gösteren bir şey olur falan. Burada böyle bayağı karakterimizin yanında havada duran böyle bir e, H U D var yani böyle direkt bir arayüz var. Ve direkt oradan şey yapıyoruz. Bu arada şeyler çok güzel. Yani yürürken etrafta gördüğünüz şeylerle alakalı böyle infografikler çıkıyor işte. Hani bu bu adam şundan ölmüş bilmem ne falan filan gibi.
Küçük aynen. Bu şeye benziyor biraz. Neydi o oyun ismi ya? En son bir tane çıkan bayağı heyecan yaratan ama çok çok da iyi olmayan bir oyun vardı.
Ee, anladım hangisinden bahsettiğini.
Neydi o?
E, yok.
Unuttum ismi.
Bilmem ne Dogs mu diyeceksin?
Ha, Watch Dogs, evet.
Watch Dogs, evet. Sleeping Dogs'la karıştırdım.
Ha evet evet Watch Dogs.
Bak bu da direkt şey Google Glass arayüzünden.
Hı hı.
Şimdi normalde envanterinizden bir şey seçerken bayağı başka bir ekrana gider. Şu detay çok iyi bak. Asıl onu göstermek istiyordum.
Evet, kapı değil mi?
Evet, kapı gerçekten çok güzel yapmışlar. Şimdi adam arabaya yaslanıyor. Arkasında e, yarı, kapısı yarı açık duran bir şey var. Ee, kapıdan geri giderken bir anda kapıyı kapatıyor. Yani hani etrafıyla evet aynen.
Ya kapıyı hiç dokunmayacağı bir durumda aslında kapıyı kapatarak devam ediyor. Çünkü gerçekten bir normal bir insan o durumda kapıyı kapatır.
Ama aynen ve çok organik bir şekilde yapıyor bunu yani.
Evet.
Hani herhangi bir mekanik bir hareket yok yani.
Gidip böyle tekrar kolundan tutup böyle kapatıp yere oturmuyor yani.
Aynen böyle Grand Theft Auto'da yanlışlıkla Enter'a basınca Allah kahretsin yani yine bir böyle yanlışlıkla arabadan atlıyorsun falan.
<laughs> Olmayacak. <laughs> Aynen. Öyle hiç böyle olmayacak bir şekilde gözükmüyor yani. Çok doğal bir şekilde kapatıyor gerçekten.
Aynen ve çok bir de şey de çok güzel böyle e, bak işte geldi.
Evet.
Gördün mü?
Tablet.
Havadan tabletle adam bağlandı.
Havadan tablet geldi.
Bir de şeyler çok güzel. Mesela e, adam sana ateş ediyor, zarar görüyorsun. Böyle kırmızı o şeylerin inişi, kurşunun azalışı falan.
Evet.
Gerçekten çok inovatif bir şeyler yapmışlar.
Bayağı reklamını yaptık ya bu oyunun nedense.
Bu arada evet, arkadaşım çalışıyor diye bayağı böyle bir oyunu şey yaptık.
Yok.
Ama ben direkt oynamak istiyorum. Bayağı e,
Ne çıkınca oynanabilir. Sadece neyse burada ayrı bir konuya giriyor da yani ben böyle oyunları PlayStation, Xbox gibi yerlerde oynamaktan zorluk çekiyorum. Çünkü alışık değilim. Mouse oynamak istiyor her zaman canım bunları ama bakacağız. Artık yeni nesil öbür türlü oynuyor.
bak şeyle e, quadcopter'la hedef gösterdi ve direkt duvarın arkasına ateş etmesini sağladı.
Hedef gösteriyor değil mi? Ee, arkadaşlar bu videoyu size seyredin ki bizim ne demek istediğimizi anlayın. Çünkü böyle çok saçma duyuluyor olabilir bunlar.
Aynen. Ya aslında hatta e, şey vid- YouTube'a e, video ile paylaşalım.
Linkini koyalım aşağıya.
No, evet.
Bu videoyu mu koyalım? Aa, okey.
Bu kısmı koyabiliriz. Hatta işte müzik videosunu falan da koyabiliriz. Ee, ilk defa şey e, salı günü kaydediyoruz da normalde çarşamba akşamları kaydediyorken bugün salı günü kaydetme durumunda kaldık.
Evet.
Biraz vaktim var, ondan aslında şey yapabilirim yani, uğraşıp videoyu halletmeye çalışabilirim.
Okey, iyi olur. Aa,
Evet, bakalım farklı bir video denemesi yapmış olacağız.
evet ya, biraz daha zaman harcamamız lazım. Girişimci muhabbetine.
Aynen.
Üvey çocuk gibi oldu.
Her neyse bu bölümü herhalde yavaş yavaş burada bitireceğiz.
Ya bu bölümü şöyle bir çağrıyla kapatalım mı? Bizim şimdi Slack kanalında bir konuşma dönüyor da daha böyle genel konuşma dönüyor. Orada bir oyun muhabbeti açalım. Yani insanlar kesinlikle oyun oynuyordur ve hiç biz neredeyse orada oyun muhabbeti etmedik. Ben merak ediyorum.
O zaman Slack kanalı üzerinden bir internet kafe şey yapalım istiyorsan.
<laughs> İnternet kafe buluşması.
Aynen, bir internet kafe buluşması yapıp.
Yok o, onunla, o kadar değil ya, gidip Counter oynamak istemiyorum yani.
Evet.
Ondan bahsetmiyorum.
Çünkü Barış kimseye haber vermeden gizlice Emre Bilgin'le beraber Counter Strike oynamayı sever.
<laughs> Hayatımızda üç kere gitmişizdir onunla ikimiz sadece.
<laughs> Ve böyle Kadı, Kadıköy'ün Kadıköy'ün gizli gizli böyle izbe internet kafelerinde.
Ve gittiğimiz internet kafesinde gizli gizli bütün cumartesi oyun oynayacağımızı düşünürken bir bakarız ki orada zaten Samican oturuyordur.
Aynen, tabii ki de.
Hiç haberimiz olmadan bir bakarız. Aa, Samican.
Ve ve Uğurcan gelmişti. Ee, hatta Alican da gelmişti. Evet, böyle
Evet, çok olmadık bir ortam olmuştu. Herkes, hiç kimsenin orada olmaması gerekiyor o anda.
<laughs> ve böyle oturup Quake oy- önce Counter Strike oynamıştık. Ben antipatik antipatik oynadığım için herkes sıkılmıştı.
Ya Counter Strike'ı çok yavaş oynayan insanlara gıcık olmuyor musunuz arkadaşlar? Yani böyle alıyor o A W P'yi, yatıyor, bekliyor sonsuza kadar. Sen böyle zıplaya zıplaya karşıdan geliyorsun böyle vurmasın diye umuyorsun. Vuramıyorsun, vuramıyorsun. O seni böyle üç dört tane işte vuruyor.
Hiç bir şey diyeceğim de kesinlikle kabul etmiyorum. A W P zaten kullanmayı beceremediğim bir silah. Ben her zaman Colt ya da A K kırk yedi kullanıyorum.
Yok artık, benimle oynadılar, sırf A W P kullandım ve insanı deli ettin yani.
<laughs>
Neyse bir daha da oynamadık zaten.
Her neyse. O zaman bence gerçekten Slack kanalı üzerinden e, e, bir oyun muhabbeti döndürüp belki bir dahaki meetup'ımızı Counter Strike üzerine yaparız.
Bir oyun muhabbeti döndürelim. Ya olabilir. Bir de ben biraz da galiba şuna bağlayacağım hemen. Ee, ne bileyim ülkenin bulunduğu durum, böyle stres, milletin şeyi, hali falan filan, çok girmeyeceğim oralara tabii de. Yani o durumlar bence sonuç olarak bize biraz daha eğlenme ihtiyacı ya da böyle mutlu olma ihtiyacı doğurduğu için biraz daha bu tarafa yönelmiş durumdayız. Yani şu anda evet bir girişim nasıl e, fonlanır, ne yapılır falan filan gibi şeylerden konuşmaktansa bunlardan konuşmayı tercih ediyorum.
Aynen. Yani biraz aslında böyle bir durum var yani. Bence de e, Kesinlikle ne yazık ki ülkenin durumundan, etrafta olan olaylardan dolayı ben de böyle geleceğe dair çok fazla böyle bir şey düşünmek istemiyorum. Çünkü biraz hafif deprese ediyor beni.
Evet. Aynen yani depresyondan kurtulman zaten biliyorsun kriz dönemlerinde en çok artan harcamalar eğlence harcamaları falan filan oluyor ya yani ilginç bir şekilde.
Evet, aynen. Aynen. Mesela rakı tüketimi falan çok artar mesela Türkiye'de böyle çok şeydir yani ekonomik kriz olduğu anda aslında evet, negatif beta dediğimiz yani şey bayağı böyle ekonominin gidişatının zıttına hareket eden e, bazı şeyler var yani.
İnsanların en büyük ihtiyacı. Ha. Çünkü unutmak için her şeyi yapıyorsun yani. Hı hı. Yani kriz olsun da daha çok satayım dediğin ürünler var.
Evet, hemen konuyu bayağı bir değiştirdik ama şey ilginç bir ekonomik fenomen yani her neyse.
Neyse yani. Evet evet evet.
Ya videoyu izliyordum, niye durduruyorsun?
Pardon.
<laughs> Okey, e, bölümde dinlediğiniz için teşekkürler. Böyle bir güzel bir video mix yapmaya çalışacağız. E,
Aynen bakalım. Samican yapacak, ben de merakla bekliyorum.
aynen kesin yanlış bir şeyler yapacağım ve arkada eko falan olacak.
<laughs>
Vah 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 vah. Bakın işte aynen tam tam beklediğimiz gibi bir mesaj geldi.
Başladı yanlışlar.
Çok teşekkürler.
Okey tamam. Haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere.
Ee, Slack kanalına gelirseniz oyunlarla ilgili muhabbet edebiliriz. Ee, web sitesinden yukarıda sağda veya mobilden geliyorsanız galiba en aşağıdaydı mobilde girdiğiniz zaman. Oradan Slack kanalına üye olabilirsiniz zaman. Ee, bu arada bizi de takip edip şey yaparsanız, subscribe olup e, yorum bırakırsanız iTunes üzerinden çok muhteşem olur. İyi ya da kötü tüm yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Bye.